Milletimiz de dinlesin, siz de dinleyin. Bu P K K niçin var, DAEŞ niçin var ve FETÖ niçin var? Bu toprakların en önemli gücü İslamiyet'tir, Müslümanlıktır. Oruç tutarsınız, tutmazsınız. Ama Ramazan gelsin diye beklersiniz. Candaş Bey, akşam ezanı iftar açarsınız, açmazsınız. Ama o başka bir haslettir. Burası Türkiye toprakları. Ve burası Anadolu. FETÖ'nün Türkiye'nin üzerine salınmasının en önemli sebebi İslam'ı başkalaştırması, başkalaştırma görevidir. DAEŞ İslam'ı ifsat etmektir. P K K, Doğu ve Güneydoğu bizim Müslümanlık açısından en güçlü yerlerimizden birisidir. En güçlü yerimizdir hatta. En kuvvetli yerlerimizden bir tanesi. Alimleriyle, medreseleriyle, kültürüyle, töresiyle. P K K, İslam'ı oradan kazımak, Müslümanlığı oradan kazımak için icat edilmiştir. Bilmiyorum bu yorumları daha önce kimse yaptı mı? Üç terör örgütünden bahsediyorum. Türkiye'nin üzerine salınan üç terör örgütünden. Peki biraz önce söylediğim paraları Türkiye'ye gönderenler, L G B T'ciler, bizim dinimiz bunu nehyediyor, yasaklıyor. Bana göre sapkındır. Bu kadar basit. Bunu hiç bak bana göre bana göre sapkınlıktır.
Şimdi onu soracaktım. Sapkınlık olarak görüyor musunuz?
Ben inanan bir insanım. Bizim inancımıza göre bu sapkınlıktır. iki iki daha dört. Şimdi ben bu değerlendirmeleri yapmakla mükellefim ve aile yapımızı korumakla mükellefiz. Bir, ilk önce bir birey olarak, bir ailenin mensubu olarak, aynı zamanda bu toplumun bir ferdi olarak ve bir Müslüman olarak. Ben bunları söylemekle mükellefim. Ha, veya bunları anlatmakla da mükellefim. Benim dinim de bunu emrediyor. Milli kimliğim de bunu emrediyor. Bütün bunların hepsi bunu emrediyor. Bunu ortaya koyuyor. Şimdi e, Candaş Bey, Allah'ınızı severseniz ya, biz dış cereyanlara hep alkış mı tutmak zorundayız? Hep buyurun bu toprağı buraların içerisine gelin mi demeliyiz ya?